Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Seda Sayan ve Çağlar Ökten programlarının beş yüzüncü yayınını stüdyoda kutladı. Ekip arkadaşlarıyla pasta kesen çift hatıra fotoğraf çekilmeyi unutmadı. Ünlü şarkıcı o anları Instagram hesabından paylaştı. Seda Sayan'ın paylaşımına binlerce beğeni ve yorum geldi. Çiftimize tebrik mesajları yağdı. Evlendikten sonra birlikte program sunan Seda Sayan'la Çağlar Ökten sanat yolunda da birge adımlıyor. Birbirinden asla ayrılmayan çifte kumruların aşkları da dolu dizgin devam ediyor. Biz de kendilerine iyi dileklerimizi sunarız. Hep böyle yan yana el ele mutlu mesut görelim inşallah. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.